Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün burçların uğurlu taşları konusuna odaklanacağız. Burçlar, astrolojiye göre doğum tarihimize bağlı olarak belirlenen sembolik gruplamalardır. Her burcun farklı özellikleri, kişilikleri ve enerjileri olduğuna inanılır. Burçlarla ilişkilendirilen uğurlu taşlar, bu enerjilere uyum sağlamak veya şansı artırmak için kullanılır. Koç burcu için uğurlu taş, yakut olarak bilinen kırmızı korundumdur. Bu taş, Koç burcunun enerjik ve tutkulu doğasını destekleyerek motivasyonu artırabilir. Boğa burcu için uğurlu taş, akik olarak bilinen doğal taştır. Akik, stabilite ve denge sağlama özelliğiyle Boğa burcunun güvenliğini ve sakinliğini destekleyebilir. İkizler burcu için uğurlu taş, akuamarin olarak bilinen hafif mavi bir taştır. Bu taş, İkizler burcunun iletişim yeteneklerini güçlendirmeye ve netlik sağlamaya yardımcı olabilir. Yengeç burcu için uğurlu taş, ay taşı olarak da bilinen opaldır. Ay taşı, duygusal dengeyi desteklemek ve iç huzuru artırmak için Yengeç burcuna önerilen bir taştır. Aslan burcu için uğurlu taş, altın sarısı safir olarak da bilinen safirdir. Bu taş, Aslan burcunun liderlik özelliklerini güçlendirebilir ve kendine güveni artırabilir. Başak burcu için uğurlu taş, mavi safir olarak da bilinen safirdir. Bu taş, Başak burcunun analitik yeteneklerini destekleyebilir ve odaklanmayı artırabilir. Akrep burcu için uğurlu taş, topaz olarak bilinen sarımsı bir taştır. Bu taş, Akrep burcunun yoğun ve derin duygusal dünyasını dengelemeye ve cesareti artırmaya yardımcı olabilir. Yay burcu için uğurlu taş, turkuaz olarak bilinen mavi yeşil bir taştır. Bu taş, Yay burcunun maceraperest doğasını destekleyebilir ve iletişimde açıklık sağlayabilir. Oğlak burcu için uğurlu taş olarak bilinen kırmızı bir taştır. Bu taş, Oğlak burcunun hırslı ve kararlı yapısını destekleyebilir ve motivasyonu artırabilir. Kova burcu için uğurlu taş, ametist olarak bilinen mor bir taştır. Bu taş, Kova burcunun yaratıcılığını ve sezgilerini güçlendirebilir, zihinsel odaklanmayı artırabilir. Balık burcu için uğurlu taş, akik olarak bilinen turuncu bir taştır. Bu taş, Balık burcunun sezgisel yeteneklerini destekleyebilir ve ruhsal dengeyi sağlamaya yardımcı olabilir. Her burcun enerjisi ve karakteristikleri farklı olduğu için uğurlu taşlar da bu farklılıklara uygun olarak seçilmiştir. Ancak burçlar ve uğurlu taşlar arasındaki ilişki birçok farklı yorumlama ve tercihe bağlı olabilir. Kanalımı beğenmeyi unutmayın.